Merhaba sayın izleyenler, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün hava gayet güzel, onun için hedefim de Avrupa yakası. Marmaray ile Kadıköy'e gitmek istiyorum. Kadıköy'den de vapurla karşıya geçeceğim. Benim çantam hazır. Eğer sen de hazırsan yola çıkabiliriz. Evet, karşıya geldim ama planladığım gibi vapurla geçmedim. Ee, bir plan değişikliği yapmak zorunda kaldım. Marmaray ile direkt bir şekilde Sirkeci'ye indim. Sirkeci'den de birazdan Gülhane Parkı'ndan e, Ayasofya doğru ilerleyeceğim. Ve işte burası Gülhane Parkı. Gülhane Parkı Sirkeci Garı'nın hemen arkasında kalıyor ve aynı zamanda da Topkapı Sarayı'nın eteğinde. Zaten şu an arka bölümde de Topkapı Sarayı'nın surlarını görebiliyorsunuz. Gülhane Parkı'nın diğer bir cephesi ise direkt olarak Haliç'e bakmakta. Ne demiş Nazım Hikmet? Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne polis farkında. O demin görmüş olduğunuz bina Osman Hamdi Bey'in yaşadığı ve çalıştığı binanın ta kendisi. Osman Hamdi Bey Fransa'da eğitim görmüş Osmanlı sanatçılarından, kendisi dünyaca ünlü kaplumbağa terbiyecisi, portresini ortaya koydu ve bin dokuz yüz on senesinde de vefat etti.
Sen dışarıda mısın?
Evet, burası Ayasofya'nın arka tarafı. Açıkçası buraya ilk defa geldim. Çok e, değişik bir yoldan çıktım Gülhane Parkı'ndan ve değişik bir yoldan geldim Ayasofya'ya. E, ama etraf bayağı güzel. Özellikle bu çeşme çok hoşuma gitti. E, ön tarafı tamamıyla Boğaz'a bakıyor. Aynı zamanda da Ayasofya'nın ve Sultanahmet'in arasında kalıyor.
Burası gerçekten de çok ilginç bir yapı. E, muhtemelen çeşme olarak kullanılıyor. E, ana yapısı e, muhtemelen mermer. E, yukarıda çok güzel detaylı işlemeleri var. E, burada da Osmanlıca muhtemelen altın harflerle yazılmış çok güzel bir yazı var. Üst kısmı da e, fayans herhalde. <laughs> Hiç bilmiyorum. Ama herhalde caminin yanında olduğuna göre muhtemelen abdesthane olarak kullanılmıştır. Şimdi ön kısma geldiğimde de çok ciddi bir hazırlıkla karşılaştım. Muhtemelen büyük bir etkinlik olacak Aya Sofya Camii'nin önünde. Şimdi Aya Sofya Camii'ni arkamda bıraktım ve Sultanahmet'e doğru ilerliyorum. Eminim bu iki camiyi de herkes tanıyordur ve biliyordur. Ee, ama Sultanahmet'in sağ tarafında çok ilginç bir şey var. Özellikle de Almanya'da yaşayan turistler için belki de daha önce görmemiş oldukları bir şey göstermek istiyorum. Sultanahmet'in hemen sağ tarafında üç tane eminim hiçbirimizin bilmediği üç tane nesne var. İlk başta şu iki tane sütun ve benim ilgilendiğim ama buradaki çeşme. Ben de bunu çok kısa bir süre önce keşfettim. Çeşmenin üzerinde çok ilginç Almanca bir yazı var. Evet. Ne yazıyormuş burada? Wilhelm der Zweite, Deutsche Kaiser, stiftete diesen Brunnen in dankbaren Erinnerungen an seinen Besuch bei seiner Majestät, dem Kaiser der Osmanen Abdülhamid. achtzehnhundertachtundneunzig. Yani kısacası bu çeşme Alman Kaiser Wilhelm'in yakın arkadaşı ikinci Abdülhamit'e bir hediye. Bu arada şu olay çok büyük bir başarı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi birçok ortak noktalarda ve yoğun noktalarda bedava internet servisi sunmakta. Umarım böyle şeyleri yakında Avrupa'da da görürüz. Demin bu sütünün ne olduğunu bilmediğimi söylemiştim ama neyse ki her e, sanat eserinin hemen yakınlarında e, Türkçe tarihçesi belirtilmekte. Rivayete göre bu sütün bin dört yüz, yani milattan önce bin dört yüz senesinde Mısır'da üretiliyor ve birinci Konstantin tarafından e, o zamanki Konstantiniye'ye, yani şehri süslemek amacıyla getiriliyor. Yukarıdaki sütun Mısır'dan olsa bile e, aşağıdaki oturtma ise e, Yunanlardan. E, burada da en ilginç şeylerden bir tanesi şu e, insan suratlarının işlemelerine bakıldığı zaman da ne kadar çok detay sahibi olduğu, gerçekten de çok büyük bir işçilik. Bu işlemelerin hemen altında da e, Latince ve Yunanca e, yazılar yer almakta. Çok güzel bir zamana denk geldik. İstanbul'un diğer bir güzelliklerinden de bu eşsiz ezan sesi. Şu an her iki camiden de, Aya Sofya Camii'nden de, aynı zamanda Sultanahmet Camii'nden de ayrı ayrı zamanlarda ezan okunmakta. Evet, güneş batınca ortaya şu güzel manzara çıktı. Aslında hedefimde daha Balat'a uğramak vardı. Ee, yalnız sanırım bayağı zaman gecikti. Ee, Balat'a zaman olmayabilir. Ee, bu nedenle bir plan değişikliği daha yapıyorum. Ve e, benim için İstanbul gezisinin zirvesi Galata Kulesi'ne doğru ilerliyorum.
İstanbul sokakları akşamüstü gerçekten de bir başka. Şu an hiç bilmediğim yerlerden geçiyorum. Aslında Galata Kulesi'ne gitmek için metroyu kullanacaktım ama fikrimi değiştirdim ve yürüyerek Sirkeci'den geçmeyi planladım. Ee, orada e, tarihi Sirkeci Postanesi'ne uğramak istiyorum. Ee, belki hatırlarsınız e, Cem Yılmaz'ın son filmlerinden Arif ve iki yüz on altı o tarihi sene, e, tarihi yerde çekildi ve orayı size göstermek istiyorum. Evet, şimdi postanenin yanından geçiyoruz. Birazdan da ön cephesini göreceğiz. Evet, burası tarihi Sirkeci Postanesi. Ee, evet, demin anlattığım gibi Sirkeci Postanesi e, Cem Yılmaz'ın filminde Arif ve iki yüz on altıda kullanıldı. Orada da e, tarihi sahneler çekiliyordu. Dolayısıyla tarihi mekanlara ihtiyaç vardı ve burası aynı zamanda da İstanbul'un tam göbeğinde. Evet, artık Sirkeci'yi terk ediyoruz. Ee, birazdan Eminönü'nün önünden geçeceğiz. Daha sonra e, Galata Köprüsü'nü kullanıp e, muhtemelen filikülerle birlikte Galata Kulesi'ne doğru yukarı yükseleceğiz. Evet, hedefimize çok az kaldı. Buradaki şahane görüntüyü de size göstermek istiyorum. Şu arkamda gördüğünüz yer de Süleymaniye Camisi. Umarım bir gün oraya da gideriz. Evet, işte Taksim'e vardık. Bu arada şimdi Galata'ya gitmenin iki yolu var. Ya direkt yoldan şuradan aşağı ineceğiz ya da Galatasaray Lisesi'nin oradan devam edeceğiz. Bu arada Galatasaray Lisesi demiştim ama aslında Alman Lisesi'ni kastetmiştim. Ee, bu yol birazcık daha uzatıyor yolu Galata Kulesi'ne doğru. Ama e, bence bir o kadar da daha güzel. Mimariyesi ve yoldaki objeler ve evler e, görmeye değer kesinlikle. Şu karşıda görmüş olduğumuz bina İsviçre Konsolosluğu ve onun hemen karşısında da yüz elli senelik Beyoğlu Alman Lisesi. Bu arada liseden bahsetmişken e, mezunların arasında Türkiye'nin önemli isimlerinden birkaç tanesi yer alıyor. Onlardan birkaç tanesi Bülent Eczacıbaşı, Faruk Eczacıbaşı ve Cem Uzan. İşte bu sokaklarda dolaşmak e, gerçekten de çok zevk verici.
Galata Kulesi etrafında dolaşmayı sevenler bu binayı çok iyi bilirler. Ee, çok eski bir bina, çok ürpertici bir bina ama zamanında kesinlikle çok güzel bir yere benziyor. Kim bilir zamanında kimler yaşamıştır burada, muhtemelen zengin birileridir. Bu arada Galata ve Galata Kulesi etrafında Pera derler. Pera da eski zamanlardan kalma Yunanca karşı taraf demekmiş ya da karşısı demekmiş. Ee, Topkapı Sarayı'ndan buraya doğru bakıldığı zaman e, karşı taraf sayıldığı için Pera ismi koyulmuş ve bugün hala da kullanılıyor. Ve sonunda buldum seni. Bence hedefe ulaştık. Galata Kulesi'ne bugün çıkmayacağım. Açıkçası daha önce de hiç çıkmadım. Ee, çünkü Galata Kulesi'nin dışarıdaki görüntüsü benim için çok daha büyüleyici ve çok daha etkileyici. Bu nedenle dışarıdan izlemeyi tercih ediyorum. Bu içeriği de burada bitiriyorum. Ee, bu videoyu çekmemin tek sebebi ya da temel sebebi e, ilk başta kendim için, sık sık yurt dışına gittiğim için, e, Türkiye'de olmadığım zaman ya da İstanbul'da olmadığım zaman hasret giderebileceğim e, canlı görüntüler. E, birazdan e, güzel bir kahve alacağım kendime, biraz dinleneceğim. E, gayet yorucu oldu benim için bu video ama bence değdi. E, umarım siz zevk almışsınızdır. E, umarım, umarım hepiniz güzel bir gece geçiriyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.